Kanalıma hoş geldiniz. Ben Fenci Ali Baba. Arkadaşlar All Star Fen Bilimleri denemelerine devam ediyoruz. En son altıncı denemeyi paylaşmıştım. yedinci denemeden devam edelim arkadaşlar. İlk soruyla başlayalım. Bir gurme gezdiği ülkelerde yediği meyveleri mevsimlerle olan ilişkisine göre fotoğraflarını çekiyor. Örneğin portakal kuzey yarımkürede kış meyvesi olarak adlandırılıyor. Bakın portakalın ön yüzünde portakal resmi var. Arka yüzünde kuzey yarımküre yirmi üç Ocak kış mevsimi diyor. Yani kuzey yarımkürede yirmi üç Ocak e, tarihinde kış olur ve portakal da kış meyvesidir. Bunu ilişkilendiriyor. Gurmenin çektiği bazı resimler aşağıdaki gibidir. Resimlerin ilk dördü yirmi bir Mart yirmi üç Eylül tarihleri arasında, yani şu ilk dört şu taraf arkadaşlar yirmi bir Mart yirmi üç Eylül tarihleri arasında, son dördü ise yirmi üç Eylül yirmi bir Aralık tarihleri arasında, son dörtte yirmi üç Eylül yirmi bir tarihleri arasında çekildiğine göre ifadelerinin hangisi ya da hangilerinin yukarıda verilen bilgiler doğrultusunda doğru olduğu söylenir. Vişne, çilek, kayısı ve avokado, vişne, çilek, kayısı ve avokado ilkbahar meyvesidir. Şimdi yirmi bir Mart yirmi üç Eylül tarihleri Kuzey Yarımküre'de ilkbahardır değil mi arkadaşlar? Ama Güney Yarımküre'de sonbahardır. Bu resimlerin çekildiği yerin Kuzey Yarımküre ve Güney Yarımküre olduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Çünkü arkasında Kuzey ve Güney yazdığını bilmiyoruz. O zaman nereye göre ilkbahar meyvesidir? Bunu buradan bakarak söyleyemem. Bunu hata olduğunu söyledim. Muz resminin arkasında Güney Yarımküre yazıldıysa ilkbahar meyvesi olduğu anlaşılır. Bakın muzun çekildiği tarih yirmi üç Eylül yirmi bir Aralık. Eğer aynı zamanda Güney Yarımküre yazılıyorsa ilkbahar meyvesi midir? Evet. Neden? Çünkü yirmi üç Eylül'den sonra Güney Yarımküre'de ilkbahar olur. Dolayısıyla eğer Güney Yarımküre ibaresinde söylediğine göre bunu anlayabilirim. Avokado ve şeftali aynı mevsim meyvesi olabilir. Olabilir demiş arkadaşlar. Avokado, şeftali olabilir dediği için, bak ihtimal verdiği için doğru kabul ederim. Neden? Farz edelim ki avokadoyu Kuzey Yarımküre'de çekti ilkbahar. Şeftaliyi Güney Yarımküre'de çekti. Çünkü farklı tarihlere çekiyor. O da ilkbahar. İkisi de ilkbahar meyvesi olabilir. Yani bunu değerlendirebilirim. Birinci ifadede hiç e, ihtimal yok. Meyvesidir kesinlikle demiş. Yani meyvesi olduğunu söylemiş. Ama bakın üçüncü ifadede olabilir dediği için bunu da çıkarabilirim. Dolayısıyla cevap iki ve üç. İkinci soru ne diyor? Bezelye bitkisinde tohum rengi iki farklı gen tarafından kontrol edilir. Sarı tohum rengi özelliği baskın, yeşil tohum rengi özelliği ise çekiniktir. Bezelyelerde bu özelliklerin katılım, kalıtımında üç farklı genotipte birey oluşabilir. Bir araştırmacı dört farklı bezelye bitkisinin tohum rengi ile ilgili yaptığı çaprazlamada aşağıdaki sonuçlara ulaşmıştır. Araştırmacı çaprazlamalar sonucu hangi bezelyenin genotipini kesinlikle belirleyemez? Kesinlik var arkadaşlar, bakın kesin. Kesin ve olabilir ihtimaline çok dikkat ediyoruz. Az önceki birinci soruda olabilir kesinlik üzerinde söylemiştim mesela, bakın olabilir vardı, değerlendirdik ama burada kesin diyeceğiz. Şimdi çaprazlama bir de K ve L iki farklı fenotip olmuş ki zaten iki farklı fenotip olur. Ya sarı olur ya yeşil olur. Genotip üç farklı, yani üç genotipte oluşmuş. üç genotipte oluşması için ya büyük A küçük A ile Büyük A küçük A çaprazlanır. Başka da olacak bir şey olmaz. Yani üç farklı genotip elde etmek için değil mi? Büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A olur ki üç genotip elde etmiş olur. Çaprazlama ikide M ve N'yi çaprazlamış. Ee, bir tane fenotip yani sarı ya yeşilden birini elde etmiş. Genotip olarak da bir tane elde etmiş. E ben burada M ve N hakkında ne tahmin yapacağım? Yapamam. Neden? Çünkü büyük A büyük A da diyebilirim bunların ikisine. Küçük A küçük A da diyebilirim veya başka bir şey de diyebilirim. Dolayısıyla bu dursun. Burada bir kesinlik yok. Çaprazlama üçte bir kere biz L'yi belirlemiştik. L'ye büyük A küçük A yazalım. Değil mi? Çapraz L var çünkü çaprazlama üçte. Neyi belirleyeceğiz buradan? Elde edilen fenotip bir çeşitmiş. Yani sarı ya da yeşil ki baskınlık olduğuna göre arkadaşlar bakın baskınlık varsa burada e, sarı tohum özelliği baskınsa burada sarı tohumdur bu oluşan fenotip. Çünkü çekinik gen kendini gösteremez. Genotip iki tane olmuş. Genotip iki tane olmuşsa arkadaşlar bu büyük A küçük A olamaz. Küçük A küçük A da olamaz. Küçük A küçük A olsaydı fenotip sayısı artardı. O zaman bu kesinlikle büyük A büyük A. Burayı anladık mı? Bakın. Büyük A küçük A dersem olmaz. Çaprazlama birdeki durum oluşur. Küçük A küçük A dersem fenotip olarak hem sarı hem yeşil oluşur. O zaman N kesinlikle büyük A büyük A. Neyi de buldum büyük A büyük A? K, L ve N'yi buldum. M'yi bilemem. Neden bilemem? Yani kesinlikle belirleyemeyeceğim cevap M'dir. Neden bilemediğimi de söyleyeyim. Bu durumda arkadaşlar neyi bulduk? Cevabın M olduğunu söyledik. Bakıyorum M hakkında ne diyebilirim? Büyük A büyük A olduğunu söyleyebilirim. Mesela büyük A büyük A olursa bir tane fenotip, bir tane genotip. Büyük A küçük A küçük A olursa çaprazlamada büyük A küçük A oluşur. Bir tane fenotip, bir tane genotip. O zaman M hakkında kesin bir bilgi veremem. üç. Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA geride bıraktığımız iki bin on dokuzun en sıcak ikinci yıl olduğunu açıkladı. Dünya Meteoroloji Örgütü ise yayınladığı açıklamada iki bin on iki bin yıllar, iki bin yirmi yılları arası dünya ortalama sıcaklığının on dört nokta yedi derece olarak tespit edildiği, bunun da yirminci yüzyıl ortalamasının sıfır virgül sekiz derece üstünde olduğunu kaydetti. Bakın seksen beş seksen dokuz, iki bin on iki iki bin on altı yılları arasında görüyorsunuz. Yukarıdaki termal fotoğraf dünyanın farklı yıllarına aittir. Yukarıda verilen bilgiler ve görsel incelendiğinde aşağıda verilen hangisi küresel ısınmanın etkisinden biri değildir? Şimdi sıcaklık artışından dolayı orman yangınları çıkabilir. Sıcaklık artışı orman yangınına sebep olabilir. Akarsular kuruyabilir. Mevcut su, su kaynakları azalabilir. Kutuplarda buzulların sayısı azalabilir. Yani buzullar erimeye başlayabilir sıcaklık arttığı zaman. Enerji üretiminde nükleer santrallere yönelim artabilir. Bunların sıcaklıkla bir ilgisi yok arkadaşlar. Dolayısıyla cevap Denizli.
Soru dörtte devam edelim. Bir biyoteknoloji klonlama sorusu. Bilim insanları eşeyli üreme olmaksızın koyun Dolly'yi klonlamayı başardı. A koyunu, B koyunu, bakın arkadaşlar burada B koyunundan yumurta hücresi alınmış. A koyunun D N A'sı çıkarılmış. Sonra bunlar birleştirilmiş ve C koyununa aktarılmış. C koyunu da klon kuzuyu doğurmuş. Buna göre hangisi olabilir? Yeni oluşan klon koyun A ve B koyunların genetik özelliklerini taşır. Bakın arkadaşlar bu klon B'nin özelliğini taşımaz ki. B'nin D N A'sını içermiyor. A'nın D N A'sını içeriyor. Bakın A'nın D N A'sı çıkarılıyor, aktarılıyor. O yüzden bu hatalı. Biyolojik uygulamalar kullanarak yapılan bu işlem sonucunda doğal seçilime katkı sağlanmış olur. Arkadaşlar doğal seçilim güçlü olan canlının hayatta kalmasıdır. Bu doğal doğanın kendi içerisinde olması gerekir. İnsan eli değdiği zaman doğal seçilim olmaz. Biyoteknolojide burada insan eli değiyor. O yüzden olmaz. Embriyo oluşumuna kadar yapay ortam kullanılan klonlama işleminde embriyo dişi C koyununa aktarıldığı andan itibaren bu koyuna ait genetik özelliklerini almaya başlar. Özellikler de almaya başlar. Bakalım şimdi C koyununa bu embriyo aktarıldığı zaman C koyunu taşıyıcı anne oluyor. Taşıyıcı anne olduğu zaman bu koyunun özelliklerini, genetik yapısını neden alsın ki? O zaman bu da yanlış. Döllenme olmadan yapılan klonlama işlemi yapay seçilime katkı sağlayarak verimli bireyler oluşturmasına katkı sağlayabilir. Yani istediğindeki özelliklerin çoğaltılmasına katkı sağlayabilir. Yapay, bakın yapay seçilim. Yani insan eli değerek oluşturan seçim, biyoteknoloji, cevap Denizli. Beşinci soruya bakalım. Bir D N A molekülünün kendini eşleme sırasında sitoplazmadaki bazı maddelerin miktarlarının değişimi grafikte verilmiştir. Bakın e, fosfat sayısı verilmiş, sitozin sayısı verilmiş, azalış. D, deoksiriboz şekeri burada belirtiyor arkadaşlar. A da adeninmiş. Hatasız eşleme sonucu oluşan bu D N A molekülünde bulunan nükleotit sayısı ve dizilimi ile ilgili hangileri doğrudur? D N A molekülünde bulunan toplam nükleotit sayısına ulaşabilir. Arkadaşlar toplam nükleotit sayısı şeker fosfat sayısıyla aynıdır. Dolayısıyla şeker ve fosfat sayısındaki değişimi verdiğine göre ulaşılabilir. İkinci ifade ne diyor? Timin ve guanin nükleotit sayısı verilmediği için toplam nükleotit sayısı bulunamaz diyor. Şimdi adenin sayısını biliyoruz. Adenindeki azalıştan adenin sayısını buluruz. Bu D N A'nın toplam. E, sitozin sayısını da biliyoruz. Sitozin sayısı guanin sayısına, adenin sayısı timin sayısına eşittir. Dolayısıyla timin ve guanin sayısının verilmesine gerek yok. Bulunamaz dediği yanlış. Veril, verilmese bile ben buradan e, sitozin ve adeninden timin ve guanin bulup bunların sayısını tek tek bulabilirim. D sayıları bilindiği için nükleotit dizilimi yapılabilir diyor. P ve D yani fosfat ve şeker sayıları bilindiği için e, toplam nükleotit sayısı bilinir ama dizilimin nasıl olduğunu buradan çıkaramam arkadaşlar. Yani adenin karşısına timin gelmiş ama bu dizilim alt alta nasıl gerçekleşmiş bunu bilemem. Dolayısıyla cevap Adana. altıya bakıyoruz. Bir grup arkadaş yirmi dört tane özdeş blok kullanarak tek sayılı kartlarda sekiz, çift sayılı kartlarda dört tane blok dizmişlerdir. Bakın Birinci katta sekiz, ikinci kat çift sayılı kata dört, üçüncü kat tek sayılı kat sekiz, dördüncü kat çift sayılı kata dört blok dizmişler. Daha sonra bu düzeneyi bir oyuna çevirip oyun kurallarını belirlemişler. Bloklar numaralandırılmış görüyorsunuz. Sırayla bir arkadaş herhangi bir kattan blok alıp en üste dizecek. Jenga oyunu gibi arkadaşlar. Bir blok alıp en üste koyuyor. Dizilen yeni kattaki bloklar aynı mantığa göre dizilecek. Bir bloğun çekilmesi ve yerleştirilmesi esnasında düzeneyi, boz, düzeneyi bozan oyunu kaybeder. Yani birini çekerken bu yıkılırsa oyunu o kişi kaybediyor. Bakalım oyunun oynama sırası bir, iki, üç, dört şeklindeymiş. Buna göre diyor basınç grafiği aşağıdan hangisidir? Yani bu oyun oynanırken zemine uygulanan basınç grafiği nasıl değişir? Düzeneğin mevcut konumu birinci konum. Ali altı numaralı bloğu hatasız bir şekilde çıkarıp en üste koyuyor. Veli on altıyı çıkarıp en üste koyuyor. Sevil on biri çıkarıp en üste koyduğun zaman birinci kattaki bloklarda bir değişiklik olmayıp sadece üst kattaki bloklar üzerine yığılıyor. Yani Sevil oyunu kaybediyor. Evet, bakalım şimdi üst tarafa. altıyı çekti. Ali altıyı çekti, üste koydu. Çektiği şey üste koyduğu için ağırlık değişmiyor. Ağırlık değişmese bile bakın temas eden yüzey azaldığı için basınç artar. Yani mevcut durumdan ikinci duruma geçtiği zaman, Ali'nin durumuna geçtiği zaman basınç artacak. Daha sonra Veli on altıyı çekiyor. Şu on altıyı çektiği zaman Veli bakın nereden çekiyor? Üst katlardan çekiyor. Üst katlardan çektiği için zemin değişmez. Bunu tekrar üste koyacak. Yani on altıyı getirip buraya koyacak. altı da zaten buraya koyulmuştu. Öyle diyelim. on altıyı tekrar buraya koyduğu için ağırlık değişmez, zemin değişmez, basınç değişmez. Üçüncü oyuncu ise on biri çekecek. Çektiği anda yıkılacak. Yıkıldığı için de ama şuna dikkat edelim. Bütün hepsi üste koyduğu zaman yıkıldığı için ağırlık değişmeden hepsi şu alt tavan üzerine yığılıyor. Yani zemin değişmiyor, ağırlık değişmiyor, yine basınç değişmez. Bu durumda şıklara baktığımızda ne dedik arkadaşlar? Basınç önce artar dedik, sonra değişmez dedik. Bakın bu gitti. Basıncın azaldığını söylüyor, gitti. Basıncın sürekli arttığını söylüyor, gitti. Basınç önce arttı, sonraki işlemlerde değişmedi. Cevap Ceyhan. yedi ile devam edelim. Yukarıdaki grafikte dünya üzerinde K, L, M, N bölgelerindeki yıl içerisinde belirtilen tarihlerde özdeş cisimlerin aynı cismi yani on ikide, saat on ikide öğlen saatinde ölçülen gölge boyları verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? yirmi bir Haziran tarihinde güneş ışınlarının en fazla enerji bıraktığı bölge L. Bakalım arkadaşlar, en fazla enerji şuraya gelir yirmi bir Haziran'da. Çünkü gölge boyu çok küçük. Ee, güneş ışınları dik açıyla geliyordur. Bu da L mi? Evet L. En az olduğu bölge nedir? En az olduğu bölge de şu. Bu da ne midir arkadaşlar? Evet nedir? Bir doğru. Bölgelerin kuzey kutbundan güney kutbuna doğru sıralanışı M, K, M, L, K nedir diyor. Bir kere en kuzeyde olan, şimdi biz en, az önce dedik ki mesela L yirmi bir Haziran'da dik alıyor değil mi? L mi kuzeyde, M mi kuzeyde? Bence M kuzeyde olabilir. Neden olabilir? Çünkü yirmi bir Haziran'da dik açıyla geldiği için yengeç dönencesindedir L. M de yengeç dönencesinin biraz üstünde olabilir. Hani olma ihtimali var. M, L olur.
K N olabilir mi arkadaşlar? Yani e, K bakın yirmi bir Haziran'da gölge boyunun daha az. En büyük gölge boyu nerede oluyor? Bu da demek ki en kuzeyde şeklinde değerlendirilebilir. Bu şekilde değerlendirirsek ikinci ifadeye doğru diyebiliriz. Güneş ışınları L ve N bölgelerine yılda bir kez, L ve N bölgelerine yılda bir kez, K bölgesine ise yıl boyunca dik açıyla gelmektedir. K bölgesinin ne özelliği var? Yılda her e, mevsim, her ay, yıl boyunca dik açıyla gelsin. Öyle bir özellik. Zaten bakın yirmi bir Haziran'da dik açıyla geldiği nokta bu nokta. K değil. Demek ki bu ifade yanlış. Buna göre cevap bir ve iki. Bir belediye şehirde dört farklı rögar kapağı kullanmaktadır. Kapak bir ve kapak ikinin, kapak üç ve kapak dördün ağırlıkları birbirine eşittir. Şimdi şu yirmi Newton ise arkadaşlar, bu da yirmi Newton'muş. Bu kırk Newton'sa bu da kırk Newton'muş. Böyle söylüyor. Belediye kapak seçimi yaparken dikkat etmesi gereken özellik basınçtır. Buna göre ifade hangileri doğrudur? Kapak ikinin basıncı kapak birin basıncından azdır. Bakalım kapak ikinin basıncı kapak birin basıncından. Bir kere temas eden yüzey hangisinde fazla? Bak bu altı, altı daha on iki santim temas ediyor. Bu üç, üç, altı. Kapak birin basıncının daha büyük olması lazım. Çünkü temas yüzeyi daha küçük. E, kapak ikinin basıncının kapak birden daha küçük olduğu doğru o zaman. Kapak ikinin basıncı kapak birden daha azdır. Evet, yüzey geniş. Kapak üçün basıncı kapak dördün basıncından fazladır. Kapak üç ve kapak dörde baktığım zaman ağırlıkları eşit, yüzeye bakacağım. Bak üç, altı, dokuz, on iki santim temas yüzeyi var. altı, altı, on iki. Burada bir eşitlik var arkadaşlar, değil mi? Bakın üç, altı, altı da burada on iki. Yani temas yüzeyleri burada on iki, burada da on iki. Ağırlıkları eşitse, temas yüzeyi de eşitse basınçları eşit olması lazım. Eşitlik olduğu için bu fazla demiş, yanlış. Toplam basıncı kapak üçün basıncına eşittir. Şimdi kapak iki ve kapak birin toplam basıncı, toplam ağırlık kırk, temas yüzeyi üç, altı, on iki de burası on sekiz. Burada kapak üçte kırk dedik ağırlığa. üç, altı, on iki. Şimdi bakın yüzey alanları farklı, ağırlıklar eşit, basınçlar eşit değildir. Ha zaten ben bu yirmi kırkı da kafamdan vermiştim. Mesela bu otuz da olabilir değil mi? Sonuç olarak eşit olmadığını söyleyebilirim. Cevap yalnız bir. Dokuzuncu soru ne diyor? Aşağıda Türkiye'de görülen iklim tipleri haritası ve Türkiye orman varlığı haritası verilmiştir. Bakıyoruz. Karasal iklim şu bir ile gösteren alan. Akdeniz iklimi iki ile gösteren alan. Karadeniz iklimi de üç ile gösteren alan. Burada da orman varlığı verilmiş. Bakın arkadaşlar şu kıyı kesiminde ormanların sayısının çok olduğu çok bariz gözüküyor. Ama karasal iklim olan yerlerde orman sayısı daha az. Bazı bölgelerde yine ormanlar var ama özellikle karasal iklimin olduğu, ağır olduğu yerlerde orman az. Buna göre sadece bu iki haritaya bakarak aşağıdaki yorumlar hangisi yapılabilir?
A. Karadeniz ve Akdeniz iklimi karasal iklime göre ortalama sıcaklığı fazladır. Ben buradan bunu çıkaramam. Yani burada bana hiç sıcaklık bilgisi vermemiş. Karasal iklimde yaz ayları ve kış ayları arasında sıcaklık farkı fazladır. Yine sıcaklıkla alakalı bir veri yok. Karadeniz ve Akdeniz iklimi karasal iklime göre yıl boyunca daha fazla yağış alır. Bu dursun arkadaşlar. Neden? Çünkü orman varlığı yağışla ilişkilidir. İklimlerin oluşumunda yeryüzü şekillerinin etkisi çok fazladır. Yine burada bu haritalardan bunu çıkarabileceğim en bariz şık. Miktarda su ve civa bulunmaktadır. Verilen ifadelerin hangilerinin doğruluğu kesin değildir? Bakın yine kesinlik sorusu, dikkat edelim. K L M noktalarında uygulanan açık hava basınçları birbirine eşittir. Şimdi civa var. Burada civa var. altmış beşe yetmiş üç. Burada boşluk var. Burada gaz var. Burada su var. Burası da gaz. Bu şartlarda ben basınçların eşit olması ile ilgili kesin bir yorum yapamam. Yani doğruluğu kesin değildir diyor ya. Bunun doğruluğu kesin değildir. Buna tik attım o zaman. Çünkü kesin değildirler bulacağım. bir olacak. K noktasına etki eden basınç M noktasına etki eden basınçtan fazladır. Şimdi K noktasına etki eden basınç şurası. Bakalım arkadaşlar. M noktasına etki eden basınç da şurası. Şimdi bu ölçümleri nerede yapmış değil mi? Bu ölçümleri yaptığı yeri bilmiyorum. Burada gaz var. Gaz ve e, civanın basıncı şuraya etkiliyor. Burada boşluk var. Sadece açık hava basıncı e, civa ekliyor. Burada aynı zamanda açık hava basıncı da var. Sanki M'ye etki eden basınç daha fazla olması gerekir gibi düşünüyoruz. düşünüyoruz. Ha, açık hava basıncının değeri de değişik olabilir. Dolayısıyla burada kesinlik yok. Yani doğruluğu kesin değildir. Buna tik attım. Üçüncü ifade diyor ki ikinci kaptaki H bir seviyesi yetmiş üç santimetreden daha fazladır. Şimdi şurası yetmiş üç. Civa varken yetmiş üç iken ama burada bakın gaz var. Burada boşluk var. Ee, şununla kıyaslayabiliriz bunu. altmış beşe e, H bir yani altmış beşten daha yüksek olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Neden söyleyebilirim? Çünkü buradaki gazlar aynı gazlarsa arkadaşlar, sıvıların miktarları da aynıysa civanın yoğunluğu suyun yoğunluğunun on üç virgül altı katı, yani bu borunun on üç virgül altı kat daha uzun bir boru olması gerekir. Bırakın yetmiş üç santimetreden altmış beş daha fazla, kat kat fazla bir H bir olması gerekir. O yüzden bunun doğruluğu kesindir arkadaşlar. Bunu eledim. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? Hangilerinin doğruluğu kesin değil? bir ve iki. Ceyhan. Evet arkadaşlar, bu şekilde deneme yedinin ilk bölümünü tamamlamış olduk. En kısa zamanda deneme yedinin ikinci bölümü, bölüm ikisini paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Videolarımı paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz.